Mutlu akşamlar değerli izleyenler. T V yüz Ana Haber'e hoş geldiniz. Ben Osman Kenan Çapoğlu. on sekiz Ağustos Salı ve günün öne çıkan gelişmelerini aktaracağız, paylaşacağız. Gündem bir hayli yoğun, hem siyasette hareketlilik var hem de halkın ana gündemi aslında ekonomide. Ekonomide Eylül ayının sonuna kadar yeni bir eylem planı gelecek. Açıklamayı Beştepe'de gerçekleşen yatırım zirvesinin ardından Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz yaptı. Enflasyonla mücadelenin güçlü bir şekilde devam edeceği mesajını verdi. Yatırım ortamının iyileştirilmesi için bir reform paketinin de yine Ekim ayında meclisin gündemine geleceğini paylaştı.
Eylül ayı sonuna kadar Sanayi ve Ticaret Bakanlığımızın koordinasyonunda komitelerimizi çalıştırarak yeni bir eylem planı ortaya koyacağız.
Çalışmalar tamamlanmak üzere. Yeni eylem planı yolda. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Beştepe'de gerçekleşen yatırım ortamının iyileştirilmesi koordinasyon kurulu toplantısının ardından kısa ve orta vadeli eylem planı için tarih verdi.
Meclisimiz açılmadan önce Eylül ayı sonu itibarıyla kısa vadeli ve orta vadeli eylem planımız ortaya çıkmış olacak.
Hükümet ve iş dünyası temsilcilerinin buluştuğu toplantıda ekonomiye dair beklenti ve öneriler görüşüldü. En önemli başlıklardan biri enflasyonla mücadeleydi.
Enflasyonla mücadeleyi elbette sürdüreceğiz güçlü bir şekilde. Diğer taraftan ülkemizin resesyona girmeden büyümesini, istihdamını sağlıklı bir zeminde, istikrarlı bir zeminde sürdürmesini hedefliyoruz.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz, Türkiye'de yatırım ortamının iyileştirilmesi için yeni bir reform paketinin meclise geleceğini söyledi.
Bu kapsamda YOİK önerilerinden doğan mevzuat paketlerini yapısal e, reform çalışmaları kapsamında yeni dönemde meclisimizin gündemine sunmayı planlıyoruz.
Toplantıda afete hazırlık çalışmaları da gündemdeydi.
İstanbul başta olmak üzere afete hazırlık çalışmalarının hızlandırılması konusu yine e, burada dile getirilen önemli başlıklardan biri oldu.
Memur ve memur emeklileri için kritik günse Perşembe. iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş zam oranları ne olacak? Bu merakla bekleniyor. Çünkü o gün taraflar yeniden masaya oturacaklar. Toplu sözleşme görüşmelerinde biliyorsunuz hükümetin ilk teklifi beklentilerin altında, uzağında kalmıştı. Memur cephesinde kabul görmedi. Farklı beklentiler var. Ciddi fark da var. dört milyon memur ve iki buçuk milyon memur emeklisi şimdi yeni teklifi bekliyor.
iki bin yirmi dört yılı ilk altı ay için yüzde on dört, ikinci altı ay için yüzde dokuz. iki bin yirmi beş yılı ilk altı ay için yüzde altı, ikinci altı ay için yüzde beş olarak teklifimizi açıklıyorum.
Beklediğimiz teklif yirmi bir gün sonra beklemediğimiz bir şekilde geldi.
Talep edilen zam oranı yüzde yüz on, elde ise yüzde otuz dört var. dört milyon memur ve iki buçuk milyon memur emeklisinin gözü artık Perşembe gününe çevrildi.
Kamu işveren heyetine tavsiyemiz hiç vakit kaybetmeden teklifi revize etmek.
yedinci dönem toplu sözleşme görüşmelerinde ilk teklif ikinci buluşmada masaya geldi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'ın açıkladığı oranlar çalışanı memnun etmedi.
iki bin yirmi dört Ocak ayında enflasyon tahminlerini dikkate aldığımızda yüzde kırk ikiyi bulan bir artış öngörülmüştür. iki bin yirmi dördün ikinci altı aylık dönem zammı ile birlikte kümülatif artış yüzde elli dördün üzerinde olacaktır.
Merkez Bankası'nın iki bin yirmi dört için enflasyon hedefini otuz üçe güncellediği bir yerde gelen teklif yirmi üç.
altmış beş yaş aylığı, engelli ve evde bakım maaşları üzerinde de etkili olacak teklifi Memur Sen reddetti. sekiz milyondan fazla kişiyi doğrudan etkileyecek değişiklik için hükümet on yedi ve yirmi iki Ağustos'ta yeni oranlarla masaya oturacak.
İlle de burada iki teklif daha getirmek gerekmez. Üç teklif de getirilebilir.
Taraflar yine de anlaşamazsa yirmi üç Ağustos'ta hakem kurulunun kapısı çalınacak. En geç ay sonuna kadar kesin karar verilecek.
Bu süreci uzlaşıyla tamamlayarak yedinci dönem toplu sözleşmesini birlikte imzalamak arzusunda olduğumuzu belirtmek isterim.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde değişim tartışmalarının en önemli aktörlerinden biri İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu kameralar karşısındaydı bugün. Yol haritasını açıkladı. İstanbul İttifakı'nı kurmaya geliyorum, ben İstanbul'a mühürlüyüm dedi. Yerel seçimlerde yeniden İstanbul için aday olacağı mesajını verdi.
İstanbul ve Türkiye'nin kaderleri biliyorum mühürlüdür. Bu nedenle ben de kendimi İstanbul'la mühürlü kabul ediyorum.
Adaylık sinyalini bu açıklamayla verdi, tartışmalara son noktayı koydu. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Haliç Kongre Merkezi'nde gazetecilerle bir araya geldi. Önce Mayıs seçimleri üzerinden partisini eleştirdi.
Partimin değişimi, dönüşümü siyaset hayatımın çok önemli bir misyonudur. Yürüdüğüm ve ulaşmak istediğim menzil de bu değişim ve dönüşümdür. Sevgili Cumhuriyet Halk Partili yol arkadaşlarım, buradan ifade ediyorum. Artık Cumhuriyet Halk Partisi seçim kaybedemez, kaybetmemeli.
Cumhuriyet Halk Partisi ikinci parti olmakla övünemez. Övünmemeli.
İmamoğlu yeniden aday olacağı sinyalini de verdi.
İstanbul'u bir kez daha savunmak için yola çıkıyorum. Dört sene boyunca olduğu gibi on altı milyona eşit hizmet götürmek için yola çıkıyorum. Yoksulluğu söküp atan, refah içinde bir şehir oluşturmak için yola çıkıyorum. İstanbul gönüllüleriyle tekrar İstanbul İttifakı'nı en güçlü şekilde kurmaya geliyorum. İstanbulluları ve tüm yurttaşlarımı da bu yürüyüşe davet ediyorum.
İmamoğlu açıklamaların ardından soruları da yanıtladı. Adaylığınızı ilan ettiniz diyebilir miyiz sorusuna siyasi olarak doğru değil cevabı verdi.
Yola çıktığımı ifade ediyorum ama bu böyle adayım demek kavramı zaten siyasi olarak doğru değil. Ee, aday olmanın usulleri ve süreçleri vardır.
Bayrak mı açtınız, geri adım mı attınız onu dahi anlamadım. İmamoğlu'nun açıklamasının ardından Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan kendisine bu şekilde hitap etti. İki de sorusu oldu ve yanıt istedi. İmamoğlu'nun açıklamasına destekse C H P Grup Başkanı Özgür Özel'den geldi. Özel, bu karar İstanbul'a da Türkiye'ye de iyi gelecek dedi.
Yola çıktığımı ifade ediyorum ama bu böyle adayım demek kavramı zaten siyasi olarak doğru değil.
Açıklamalarını o da dikkatle dinledi. Satır aralarını okumaya çalıştı. İşin içinden çıkamayınca Sayın İmamoğlu İstanbul'u savunmak için nereye yola çıkıyor? Bir tek ben mi anlamıyorum ne söylediğini diye seslendi. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, İmamoğlu'nun basın toplantısı biter bitmez sosyal medya hesabına sarıldı.
Partide gördüğüm yanlışları da söylemeye devam edeceğim.
Özcan, halkın sorusu net Sayın İmamoğlu diye yazdı. İki soru sordu. Bir, İstanbul'a mı adaysınız, C H P Genel Başkanlığı'na mı? İki, İstanbul'a adaysanız genel başkan ve kadrolarını değiştirmek için açıkça mücadele edecek misiniz? Sonuna da kendi yorumunu yaptı. Vallahi dost acı söyler. Ben bugün bayrak mı açtınız, geri adım mı attınız onu dahi anlamadım dedi.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihini bilen, geçmişi tertemiz evlatları vardır. Bunlardan ismi geçtiği için sorunuzda söylüyorum. Biri Özgür Özel'dir.
İmamoğlu'nun bu sözlerine ise muhatabından teşekkür geldi. C H P Grup Başkanı Özel hem kendi hem de C H P'nin diğer genç kadroları için bunun hakkın teslimi olduğunu söyledi. İmamoğlu'nun İstanbul kararı içinse bu karar İstanbul'a da Türkiye'ye de iyi gelecek. Kısa vadede İstanbul'a, uzun vadede Türkiye'ye iyi gelecek bir karar olarak yorumluyorum dedi.
Kimse korkmasın. Cumhuriyet Halk Partisi burada.
C H P sözcüsü Faik Öztrak'tan da bir açıklama geldi. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun belediye başkanlarının görevlerine devam etmesi gerektiği sözlerini hatırlattı. Söylediği gibi oldu dedi.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ise tüzük değişikliği ile ilgili bir açıklama yapmaya hazırlanıyor. Genel merkezde kurulan tüzük komisyonu bir milyon üç yüz bin parti üyesinden görüş istedi. Örgüt tarafından komisyona iletilen taleplerden en dikkat çekeni ise üst üste iki seçim kaybeden genel başkan görevi bırakmalı.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu değişim çağrılarına tüzük hamlesiyle yanıt vermeye hazırlanıyor. Gözler tüzük kurultayı öncesi yapacağı açıklamaya çevrildi. Genel Başkan Yardımcısı Zeynel Emre Başkanlığında oluşturulan tüzük komisyonu bir milyon üç yüz bin parti üyesinden görüş istedi, on Eylül'e kadar da süre tanıdı. Komisyon örgütten gelen önerileri masaya yatıracak. Bir tüzük taslağı hazırlayacak. Kılıçdaroğlu da tüm bu süreç tamamlandıktan sonra değişikliklere ilişkin bir açıklama yapacak. Örgüt tarafından komisyona iletilen taleplerde dikkat çeken öneriler var. Bunların başında da ön seçim geliyor. Örgüt ön seçim olmalı. Milletvekili ve belediye başkanları ön seçimle belirlenmeli diyor. Bir başka dikkat çeken öneri de milletvekili ve belediye başkanlarına dönem sınırlaması getirilmesi. Cumhurbaşkanı adayı ve genel başkan partinin bütün üyeleri tarafından seçilmeli, ittifaklar kurala bağlanmalı, iki dönem üst üste olağan seçimde partiyi iktidar yapamayan genel başkan, genel başkanlığı bırakmalı gibi öneriler de örgüt tarafından genel merkeze iletildi. Güçlü sekreterlik isteyenlerin sayısı da bir hayli fazla. Tüzük komisyonu üyeleri ise örgütün beklentileri ve genel merkezin beklentilerini bir araya getirip uyumlu bir tüzük ortaya çıkarmayı amaçlıyor.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın, Devlet Bahçeli'nin İyi Parti'ye yönelik daveti hakkında konuştu. Çağrıya parti sözcüsü Kürşat Zorlu'nun yanıt vermesine tepki gösterdi. Söz konusu davetin birinci muhatabı İyi Parti müdiresi Meral Akşener'dir dedi. Neden susuyor diye sordu.
Devlet Bahçeli'nin İyi Parti'ye yerelde komşu olalım çıkışı, İyi Parti'nin bu daveti reddetmesi. Konu gündemdeki sıcaklığını korurken son değerlendirme M H P Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın'dan geldi.
Sayın Devlet Bahçeli'nin ipe dönük daveti, karşılıklı siyasi yaklaşma, yumuşama, gerginliği azaltma ve peşin hükümleri ortadan kaldırma yolunda atılmış bir adım, bilgece sergilenmiş bir siyasi diplomasi örneğidir.
Yalçın yazılı bir açıklama yaptı. Bahçeli'nin çağrısına parti sözcüsü Kürşat Zorlu'nun yanıt vermesine tepkiliydi.
Sayın Devlet Bahçeli'nin büyük bir içtenlik, serin kanlılık ve barışçı tavırla yaptığı davete muhatabı yerine bir takım isimlerin cevap vermesi, İP'in siyasi terbiye kültürünün, politika adabının oluşmadığını, olgunlaşmadığını göstermiştir. Söz konusu davetin birinci muhatabı İP müdiresi Meral Akşener'dir. Ancak müdire hanım sessizliğini koruyup susmaktadır.
Semih Yalçın İyi Parti'nin kan kaybettiğini, Akşener'in ise M H P'den korktuğunu söyledi. Ardından da yirmi altı Ağustos'ta İyi Parti liderinin yapacağı açıklamaya dikkat çekti.
yirmi altı Ağustos'ta İ P Müdüresi Meral Akşener'in ortaya koyacağı tavır bu partinin nerede konumlanacağına dair belirleyici unsur olacaktır. Şurası bir hakikattir ki İ P, küresel ısınmanın Türk siyaset hayatındaki aşırı sıcak iz düşümü olarak kaynamaya, tandır gibi yanmaya devam etmektedir.
Emekli olmaya hazırlananlar dikkat, çünkü bu haber direkt olarak sizi ilgilendiriyor. Üç harf yüzünden herhangi birisiyle karşılaştığınızda hayalleriniz suya düşebilir. Ş, S ve K. Eğer S G K sitesinde prim günlerinizin yanında bu harfleri görürseniz, varsa şayet emeklilik işlemlerinizde bir sorun var anlamına geliyor. Eğer maaş almaya başladıysanız da bir oh çekmek için erken, zira aldığınız maaşları geri ödemeniz gerekebilir, hem de faiziyle.
Ş, K ve S. Eğer hizmet belgenizde bu harfler varsa dikkat. Emekli maaşlarınız iptal olabilir. Hatta aldığınız paraları faiziyle geri ödeyebilirsiniz.
Bu harfler kendi hizmet dökümlerinin hemen baş tarafında yer alabiliyor.
Sosyal Güvenlik Kurumu'na ödenen prim günlerinin doğruluğunu belirlemek için hizmet belgesinde yer alan Ş, K ve S harflerine özellikle dikkat etmek gerekiyor. Bu harf kodları emekli maaşının iptaline veya emekli maaşının faiziyle geri alınmasına neden oluyor.
Hizmet dökümünde gördüğünüz Ş harfi sizi sigortalı bildiren iş yerinin şüpheli iş yeri kapsamında olduğunu gösteriyor.
Bir kere Ş harfi şüpheli kodudur. Ee, burada sizin gösterildiğiniz, çalıştığınız iş yeriyle alakalı devam eden bir denetleme süreci var demektir. Ee, Ş kodu alan e, vatandaşlarımız da e, olumlu veya olumsuz olarak şu an için bir şey söylemek mümkün değildir. Bir denetleme vardır. Bu denetlemenin sonucu olarak da firma sahte çıkabilir. O zaman S kodu gelir.
Bu iş yerinden yapılan sahte hizmet bildirimleri de iptal edilir. Ve bir de K kodu var.
Bir de K kodumuz var. Kontrollü iş yeri kodudur bu. K kodunda emeklilik hesabınızda bugünler sayılmaz öncelikli olarak. Bugünler sayılmadan emekli edilirsiniz. Eğer yetiyorsa gününüz. Emekli edildikten sonra K kodundaki inceleme, yani kontrollü iş yeri kodundaki inceleme olumlu sonuçlanırsa o zaman emekli maaşınız tekrar hesap edilir ve bu günlerde eklendikten sonra emekli maaşınız yükselir.
Eyyam-ı Bahur, Afrika ve sonrasında Basra derken sıcak hava dalgalarının biri bitmeden diğeri kapıya dayanıyor ve her gün daha da ciddi sıcaklıklarla karşı karşıya kalıyoruz. Öyle ki NASA'nın son açıklaması da dikkat çekici. bin sekiz yüz seksen yılından bu yana en sıcak ay geride kaldı Temmuz ayında. Güneydoğu Anadolu tam anlamıyla şu sıralarda kavruluyor. Termometreler elli dereceye kadar çıktı. Sıcaktan trafolar patlıyor. İstanbul'da da durum farklı değil. Sıcakla değil, nemle boğuşma var burada. Bunaltıcı bir hava söz konusu. Peki Basra sıcakları gelecek mi? Herkesin korkusu buydu. İyi haber var bu konuyla ilgili. Basra sıcakları yaklaşacak ama gelmeyecek. Kötü haberse yüksek nem buram buram terletmeye devam edecek.
Bundan sonraki günlerde de yine kırk beş kırk sekiz dereceler bulması ihtimal dahilinde gözüküyor. Sıcak hava dalgalarının sıklığı ve şiddeti artıyor.
Bu yaz termometre patlatan sıcaklarla çoktan kayıtlara geçti.
Temmuz ayı yüz yetmiş dört yılın en sıcak ayı olarak tarihe karıştı.
Ancak kavurucu sıcakların biri bitiyor, biri başlıyor. Şimdi de Basra sıcakları yolda.
Bana, bana şu an hayat normal geliyor. Adana'ya gelin. Sıcağı orada görün.
kırk sekiz dereceleri bulan sıcaklıklar var. Yine o bölgede birçok ilimizde sıcaklık kırk dereceyi aşmış durumda.
Eyyamı Bahur gitti, Basra sıcakları başladı. Termometreler kıpkırmızı, hatta bazı bölgelerde sıcaklıklar elli dereceye yaklaştı. Peki birkaç gündür gri gökyüzünü gören İstanbulluyu Basra sıcakları yakacak mı?
İstanbul'u çok etkilemeyecek diyorlar ama bilemiyorum tabii ki.
Yok, yağmur beklemiyorum. Yağmaya. Ama karalıyor da yağmaya.
İkisi tamamen birbirinden farklı hava kütleleri etkisi altındalar. Bilhassa Güneydoğu Anadolu bölgesi daha güneydeki Arap Yarımadası'ndan gelen sıcak havayla birlikte ciddi anlamda sıcaklıklarla karşı karşıya. Kısmen sıcaklıklar otuz derece civarında ama nem yüksek olduğu için İstanbullular nemle boğuşuyor.
Basra sıcakları güneyi kavuracak, İstanbul'a ulaşmayacak belki ama mega kentin üstündeki nem mevsim normallerinde bile buram buram terletecek.
Kuzeyli rüzgarlarla beraber Karadeniz'den bol miktarda nem geliyor. Sıcaklık her ne, dere-, her ne kadar otuz derece civarında olsa bile nem yüksek, değer yüksek olduğu için, nem yüzde altmış, yetmiş hatta seksenleri bulduğu için bunaltıcı bir hava hakim. Bir müddet daha devam edeceği gözüküyor model sonuçlarından. Bir müddet daha bu hem otuz derecenin üzerindeki sıcaklıklarla ve bilhassa yüksek nemle, nemli bir hayatı İstanbul'da yaşamaya devam edeceğiz gibi gözüküyor.
Sıcak ve nemli havalarda mümkün olduğu kadar sokağa çıkmamakta fayda var.
Solunum yolu rahatsızlığı çeken kişiler olabilir. Bunlar için ciddi bir sağlık riski taşıyabilir.
yüzde yirmi beş zam sınırı ev sahiplerini tatmin etmiş gibi gözükmüyor. Geçtiğimiz yılda aslında benzer tablo vardı. Şimdilerde kimi kiracısını çıkarıyor, kimi de yasaya rağmen kiracısının karşısına fahiş fiyatlarla çıkıyor. Hal böyle olunca da kavga, dövüş, tehdit de cabası oluyor. Şimdi de ara zam tartışmaları var. Mülk sahipleri yıllık bazda artışı yeterli bulmadı. Maaşlara gelen ek zamların ardından onlar da biz de kiraya zam yaparız diyorlar. Peki bu durum, yani kiraya ara zam yasal mı? İşte ayrıntıları.
Evet, ara zam geldi, evet.
Yılda bir sefer yapılıyor ama yapıyorlar ev sahipleri. Şikayetçi oldum. Çık, e, çıkmak istiyorsan çıkabilirsin diyor.
Kiracılar maalesef mağdur oluyor. Çünkü ara zam beklenmeyen bir dönemde talep edilen bir e, zam oranı olduğu için e, maalesef bu e, beklentileri karşılayamıyor.
Bu kez ev sahipleri artan maaşları bahane ediyor. Sözleşme süresi dolmadan kira bedeline zam istiyor.
Özellikle asgari ücret, memur maaşı ve özel sektördeki maaş düzenlemeleri nedeniyle ev sahipleri de kiralarında ara zamma yöneldi. Ancak ara zamın hukuken bir yükümlülüğü yok.
Hukukta geçerliliği olmadığı takdirde bazı ev sahipleri bunu bile bile yapıyor. Hatta kira sözleşmesine ara zam notu düşüyor.
Ve işte asgari ücret ve dövizdeki artıştan ötürü seçimden önceydi. altıncı ayda olduğunda bir ara zam yapılabilir diye bir not yazdık.
Siz ev sahibi olarak ara zam talebini sözleşmeye yazdınız yani.
Yazdım, evet. Yani hukuki bir geçerliliği yok biliyorum ama maalesef yazdım.
Türk Borçlar Kanunu'nda ve kira hukukunda ara zam diye bir düzenleme bulunmamakta. Fakat şu anda değişen ekonomik koşullarla birlikte ev sahipleri rayicin çok altında kalan kira bedellerini revize etmek amacıyla ara dönemlerde, yani kira sözleşmesinin yenilenme döneminden önce, altı ay önce, üç ay önce gibi dönemlerde bir ara zam talep etmekte. Ve bu ara zam da e, enflasyon oranına göre, tefe tüfe oranına göre yapılmaya çalışılmakta.
Avukatlar konuyla ilgili uyarılarda bulunuyor. Sözleşme imzalanmadan ara zam anlaşması yapmak yasaya aykırı sayılıyor.
Ara zam dediğimiz olayın düzenlenmesi çok mümkün değil. Eğer böyle bir sürprizle karşılaşmak istemiyorsa kiracılar mutlaka ev sahipleriyle kira sözleşmelerini imzalarken ne zaman zam yapılacağını ve hangi oranda zam yapılacağını da yazılı bir şekilde düzenlemeleri gerekiyor.